Göksun'dan 242 öğrenci ÇOGEP projesiyle Kahramanmaraş'ta Gülen Yüzler Balon Tiyatrosu ve balon kutlama gösterilerini izlemek üzere Kahramanmaraş'a geldi.
Kahramanmaraş Necip Kahramanmaraş Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde Gülen Yüzler Balon Tiyatrosu'nu izlemek üzere Göksun'dan 7 okuldan 242 öğrenci Kahramanmaraş'a geldi. Göksun'dan sabah saatlerinde Kahramanmaraş'a hareket eden öğrenci ve öğretmenler Göksun'da görev yapan polis memurları tarafından uğurlandı. Öğrencileri Kahramanmaraş'a uğurlayan Göksun İlçe Emniyet Müdürü Ali Uzun görüşlerini Aksu Haber'e anlattı.
ÇOGEP kapsamında, çocuk ve gençlere yönelik projeler kapsamında il merkezimizde Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde bir tiyatro gösterisi olacak. Bizden de il müdürlüğümüzün talepleri oldu bu yönde. Biz de buradan Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz görüşmelerin neticesi toplam 7 okuldan 242 öğrenciyi 5 otobüsle il merkezine bugün göndermek için burada bulunuyoruz.